Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, şimdi şu anda ikinci dokunulmazlık oyunu oynanıyor ve ikinci dokunulmazlık oyununda gördüğümüz gibi şu anda en iyilerde bile beraber kalarak oyun bayrak oyununa kaldığını ve bayrak oyununda arkadaşlar Dilşah ve Adem yarışıyorlar. Şimdi videomuzu başlatacağız. Bakalım hangi takım kazanıyor, bir izleyelim.
İki, Adem iki kaldı. Dilşah yere düşürdü. Büyük halkaya geçiyor. Dilşah düştü. Atarsa kazanır Adem. Olmadı. Dilşah, Adem. Dilşah yere düşürdü. Vurdu, olmadı.
Bayrakların adamıyım ben. Bravo. Bravo sana.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırmızı takım kazanan oldu, kaybeden mavi takım oldu arkadaşlar. Kırmızı takımı tebrik ederken mavi takıma ne diyoruz? Geçmiş olsun diliyoruz arkadaşlar. Mavi takım, ben zaten söylemiştim kırmızı takımın kazanacağını ve kazandı arkadaşlar. Peki arkadaşlar, şimdi düelloya giren isimler, mavi takım hepsi düelloya girmiş oldu. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.